Gamsız ve Ben Sensiz Ne Yaparım gibi olmuş şarkılarla tanınan Doğuş'un eşi Hoşkedem Hidayetkızı aşk pozuyla dikkat çekti. İhanet iddialarıyla gündeme gelen ünlü çift adeta düşman çatlattı. 2014 yılında Azerbaycan'ın Müge Anlısı olarak tanınan Hoşkedem Hidayetkızı ile evlenen Doğuş ihanet iddialarıyla gündeme gelmişti. İddiaları yalanlayan ünlü çift düşman çatlatıyor. Gamsız bunun adına yürek derler, yalancı ve yemin ettim sana parçalarla bir döneme damga vuran Doğuş'un karısı aşk pozlarını paylaştı. Bir süre önce eşinin ailesiyle yaşadığı sorunlar aşamayınca İstanbul'a geri döndüğü iddia edilen ve boşanma haberleriyle gündeme gelen Doğuş ve eşi resmen aşk tazeledi. Hoşkedem Hidayetkızı aşk pozuna hayat U dönüşü olmayan bir yol gibidir. Sadece ileri gidebilirsin ama asla geri dönemezsin. Bu yüzden hayatının her anında zevk çıkar çünkü bir daha asla geri dönmeyeceksin. Yani anı yaşayın, gerisi palavra, delicesine seveceğim notunu düştü. Hoşkedem Hidayetkızı ve Doğuş'un pozlarına ne güzelsiniz. Doğuş karın olay git tadını çıkar. Doğuş'tan yaşlı görünüyor gibi yakışmıyor yorumları geldi. Azerbaycan'ın Müge Anlısı olarak anılan ise ünlü isim yorumlara sessiz kalmadı. Yalansa dedemin hastalığına canına dökülsün dedi. Ünlü ismin bu sözleri sosyal medyada gündem yarattı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.